Özgürlük kavramı Tantra Vidya içerisinde nasıl yer almaktadır?
Özgürlük kavramı. Bu soruya cevap vereceksem özgürlük kavramını önce meditasyondaki rolünü konuşmamız gerek. Geçen derslerde de konuşmuştuk bu konuyu. Bütün e, vedalar e, içeriğinde bir şeyi hep vurguluyorlar. O da nedir? İnsanın hayatı hep sancı, dert, ağrı, rahatsızlıktır. Yani bunu bilen de bilmeyen sıradan bir insan olsa da sorsan sürekli bunu bahseder, konuşur. Hep dert, hep sancı, çeli, sürtüşme falan. Ve bu kaçınılmaz bir yapı. Aslında biz bunu Ayurveda bahsında o derslerde de konuşmuştuk. Ki sabit olan bir şey yok. Ve sürekli zihnimiz bu e, gel gitte bir yükseliş ve iniş, bir yükseliş ve iniş. Sürekli bunu yaşıyor. Evrenin yapısı bu. Hatırlıyorsunuz biz dedik yani on iki saat gündüzse on iki saat geceye ihtiyacı var. altı ay sıcaksa altı ay bir soğukluğa ihtiyacı var. Ve bu e, birbirini bu yapı e, tamamlıyor, yani bir oluyorlar ikisi. Örgü böyle. Ama bütün bu manevi e, dersler ve felsefelerin örgüsünde hep şu özgürlük konusu vardır. Peki böyle olsa ne yapabiliriz? Tamam da şimdi nasıl bundan kurtulur ve çıkar bir insan? Evet, özgürlük böyle bir rol var. Bizim de bahsettiğimiz Tantra'daki ve Tantra Vidya'daki diğer dört veda ile beraber hepsinde meditasyon ve böyle medit halinden bahsediyorlar. Yani bu çalışan ve değişim dönüşüm devri çarkından dışarıda kalma yapabilme ve bunu becerebilmemiz. Ki ben meditasyonlarımda da hep söylüyorum. Burada özgürlük tek başına değil. Özgürlük bu meditasyonun en son çıkış noktası oluyor. Ama bu özgürlüğü bir meditasyon halinde ben eve ya sen eve nasıl taşıyabilirsin? Bu bizim meditasyondaki örülmüş bir örgüdür. Tabii sen, ben bir insan olarak bizim bir ihtiyaçlarımız var. Ayurveda da buna dört tane meyve olarak isimlendiriyor bu konuyu. Biz e, ilk başta bir ihtiyaçlarımız, isteklerimiz var. Bunu öğreniyoruz. Bizim ihtiyaçlarımız şunlar, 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 şunlar.
Ve bu ihtiyaçlar neye ihtiyacı var? E tabii buna bir para, gelir gerek. Yani tamam da isteklerimi öğrendim ama bu isteklere bir para lazım. Bunu ben nasıl yani bedava verilmiyor ki dışarıda hiçbir şey. İkinci aşamada bu ihtiyaçları sağlayabilecek bir kaynak, yani pul, para, servet, bu geliyor kavrama. Bu ikisinin içinde yani sen ihtiyaçlarını bildin, öğrendin. Bunun da geliri bir sağladığında tamam da ama bu ikisinin içinde sen maneviyat, yani bu maneviyat dediğimiz sırf e, din ve o mesele değil. Bizim buradaki maneviyat kavramı e, kişisel gelişim diyeyim. Şahsi olarak, birey olarak e, manevi bir düşünce tarzı bu istekler ve para ki bunu sağlayarak katmasan, üçüncü aşamayı katmasan bu iki aşamaya, özgürlük denen bir şeyin anlamı olamaz. Ve bu üçlü her biri otomatik olarak bir yerden yokluğu, özgürlüğü de yok ediyor. Demek ki biz özgür değiliz orada. Çünkü sürekli düşünce olarak biz e, isteklerimize, arzularımıza odaklıyız. Çarkın devrine girdin. Ya sürekli paraya odaklı, yani bu ihtiyaçlara gereken bir malzeme bu. Bu olmasa olamaz. O yüzden sürekli paraya odaklı bir düşünce örgüsünü örüyorsun. Bu sefer de olmuyor. Veya bu ikisi vardır diyorum, maneviyata gerek yok. Kişisel birey olarak geliştirmeme, düşüncemi, manevi şeyden beslenmeye ihtiyacım yok diyorsun. Hiçbiri e, o birinin yoksunluğusuz olmuyor. Yani illa ki bu üçgenin üçüsü beraber olacak. Üçü bir arada olduğunda meditasyonunda, bu yaşamın içinde, o zaman özgürlük otomatik olarak kendisi açılmaya başlıyor. Sen bir manevi düşünce tarzı isteklerine ve gelirine bağlamışsın ve örmüşsün. O zaman özgürlük kendi kendine ortaya çıkıyor.